Sayın Bakanım, Sayın Bakanlarım, değerli milletvekili arkadaşlarım, siyasi partilerimizin saygıdeğer grup başkan vekilleri, siyasi partilerimizin değerli yöneticileri, büyükelçilerimiz, valilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye demokrasisinin kalbi olan, milli iradenin tecelligahı olan bu gazi mekanda sizleri ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok anlamlı ve müstesna bir gün vesilesiyle bir araya geldik. Öncelikle bu toplantının organizasyonunda emeği geçen, başta KEFEK Başkanımız olmak üzere bütün değerli arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Sadece Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını kazandığı günü hatırlamak bakımından değil, Türkiye'de kadınların siyasette, devlet yönetiminde, ülke yönetiminde elde ettikleri kazanımları bir kez daha gözden geçirmek, ileriye doğru hedeflerimizi yenilemek bakımından da önemli bir gün olduğunu ifade etmek isterim. Öncelikle Türk toplumu olarak sanılanın aksine bazılarının yanlış anlatmalarının, bazılarının da yanlış anlamalarının aksine Türk kadını tarih boyunca toplumsal hayatın içinde, hatta diyebiliriz ki göbeğinde var olmuştur. Bu çerçevede yönetimin de içinde yer olmuş en önemli vazgeçilmez unsurlardan birisidir. Eski Türk devletlerinde hakanların hemen yanı başında yer alan, son derece muktedir, meşveretinden istifade edilen, zaman zaman yönetim kabiliyetlerinden de istifade edilen güçlü kadınların varlığını hepimiz biliyoruz. Yine aynı şekilde Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde de kadınların güçlü bir şekilde toplumsal hayatın içerisinde yer aldığı, ortaya koydukları unutulmaz toplumsal faaliyetlerle bugüne kadar adlarını getirmeyi başarabildiklerini de biliyoruz. Örneğin Valide Sultan, Bezmi Alem Valide Sultanı, Kösem Sultanı ve Osmanlı Devleti'nin dört bir tarafına eserlerini bırakmış olan, bunları sadece bir takım abidevi eserler olarak değil, çok güçlü toplumsal mekanizmalar olarak bırakmış olan kadınları da şükranla yad ediyoruz. Ayrıca diyebiliriz ki insanlık tarihinin en önemli kadın sivil toplum kuruluşlarından birisi olan Bacıyan-ı Rum da bu milletin bir eseridir. Dolayısıyla kadın haklarındaki gelişmeleri incelerken bunu Batı toplumlarında rol çatışmaları üzerine oturan, kadın ve erkek rol çatışması üzerine oturan ve temelinde mücadele, münakaşa ve hatta çatışma olan bir hak arama sürecinin ötesinde Birlikte, beraber birbirini tamamlayan toplumun bir bütünün bir parçası olarak var olan kadının, güçlü kadının oluşması ile ilgili bir bakış açısına, bir kültürel zemine sahip olduğumuzun altını çizmek isterim. Bu vesileyle bu yanlış anlamaları geride bırakmak, yanlış anlaşılmaları da geride bırakmak herhalde en önemli meselelerimizden birisidir diye düşünüyorum. Onun için bizim Türk kadınının toplumsal hayatta geliştirilmesi, gelişmesiyle ilgili verilen mücadeleyi bir bütün olarak ele almak, sadece siyasi hakların verilmesi değil, aynı zamanda toplumda var olmalarının bir tarihsel süreci olarak ele almak mecburiyetimiz vardır. Denilebilir ki bugüne kadar, gelene kadar çok uzun yollar aşılmış, çok zor merhalelerden geçilmiş ve çok zor mücadeleler verilmiştir. Bu çerçevede özellikle Osmanlı'nın son dönemini Türk kadınının varlığını ve yerini anlamak bakımından iyi incelememiz gerektiği kanaatindeyim. Özellikle 1876'da Kanun-i Esasi'nin kabul edilmesiyle birlikte 6-10 yaş grubu çocukların eğitimlerinin mecburi hale getirilmesi, hemen arkasından çıkarılan düzenlemelerle de Maarif Vekaleti vasıtasıyla kız çocuklarımızın eğitimine başlanılmasıyla ilgili çalışmalar gerçekten fevkalade değerlidir. Aynı şekilde Balkan Harbi Türkiye'deki kadın hakları mücadelesi bakımından dönüm noktalarından birisidir. O süreç içerisinde çok sayıda güçlü kadın figürünün ortaya çıktığını, milli mücadelemizin bel kemiğini de cephelerden meydanlardaki mücadeleye hazırlık safhasına kadar verdikleri emekleriyle, katkılarıyla güçlü kadınların oluşturduğunu biliyoruz. Halide Edip'in, Şerife Bacı'nın sadece birer kişilik olmanın ötesinde sembol şahsiyetler olduğunun da altını çizmek isterim. Yine o dönemde Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar olan süreçte çalışma hayatında da kadınların çok etkili olduğu, hatta sendikal hareketlerin güçlenmesinde de fevkalade büyük çabaları olduğunu unutmamamız gerekir. Herhalde 50'ye yakın Çalışma Bakanlığı yapmış olan arkadaşlarımız var. 50'ye yakın grevin 9 tanesi o süreçte kadınlar tarafından organize edilmiştir. Bunlardan bir tanesi meşhur Feshane yürüyüşüdür. Aynı şekilde 40'a yakın dergi ve gazete kadınlar tarafından çıkarılmıştır. Böylesine büyük bir müktesebatla 1935'in 5 Aralık tarihine gelindiğinde anayasal bir değişiklik yapılmış ve o anayasal değişiklikle Türk kadını seçme ve seçilme hakkını kazanmıştır. İlk mecliste az evvelki iki tanesi örneğini gördük. Fevkalade önemli bir hatırlatmaydı. İlk meclisin iki değerli milletvekili büyüğümüz, Allah rahmet eylesin. O ilk mecliste önce 17, sonradan gerçekleşen yenileme seçimiyle birlikte 18 kadın büyüğümüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde erkeklerle birlikte yer aldı. Ancak şunu da söylemek isterim ki o anayasa değişikliğini yapan meclisin de tamamı erkekti. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını veren, o mücadeleye katkı sunan çok değerli büyüklerimizi, Türkiye'de kadın haklarının gelişmesinde emeği olan değerli geçmişimizi şükranla, minnetle yad ediyoruz. Ve o zamandan bu zamana çok büyük merhaleler kat edildi. Az evvel Sayın Bakanımın verdiği mesele sadece bir istatistikten ibaret değildir. Bugün öğretim üyelerimizin %51'inin kadın olması bir tesadüf değil, 10 yıllar hatta yüzyıllar boyunca süren mücadelenin çok değerli bir sonucudur. Yine aynı şekilde bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 119 kadın arkadaşımızın çeşitli partilerin çatısı altında var olması ve Türkiye'nin en büyük yasama ve denetleme fonksiyonunu icra eden demokrasinin tecelligahı olan meclisimizde görev alması da bir tesadüf değildir. Evet, rakamlar ilerlemiştir ama yeterli değildir. Bundan sonra hep beraber hepimizin vazifesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsilinin artırılması için gayret sarf etmek, hep beraber bu mücadeleyi sürdürmektir. Ayrıca kadınların temsilini sadece rakam, sadece kota, sadece bir takım istatistik olarak görmenin de fevkalade büyük bir yanılgı olduğunun altını çizerim. Kadınların temsili aynı zamanda bir nitelik yükseltilmesiyle ilgili eş zamanlı olan bir harekettir. Türk toplumunun niteliğinin artırılması, demokrasinin standartlarının yükseltilmesi, adalet ve katılımcılığın artırılması için hiç şüphesiz kadın katılımcılığı sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil, sadece siyasette değil, iş dünyasında, sanat dünyasında, kültür dünyasında, büyükelçilerimizin arasında, yöneticilerimizin arasında artacaktır. Ama bu aynı zamanda Türkiye'de bir nitelik artışının da önemli işaretlerinden birisidir ve böyle olmayı sürdürecektir.
Bu çerçevede atılan bütün bu adımların her birisinin bir diğerinin devamı olduğu, hiçbir adımın lüzumsuz olmadığı, hiçbir çabanın sonuçsuz kalmadığının bilinmesini arzu ederim. Türkiye demokrasisi yükseldikçe hiç şüphesiz kadınların katılımcılığı da artacaktır. Az evvel ifade edildi. Fırsat eşitliği sadece cinsiyetler arasında ayrımcılığın ortadan kaldırılması değildir. Kadın erkek ayrımının kaldırılmasından ibaret değildir. Fırsat eşitliği hem cinslerin arasında da aynı fırsatların verilmesi, aynı fırsat eşitliğinin sağlanmasıdır. Maalesef bu çatı altında bile, bırakın devlet memuru olarak kadınların kendi kıyafetleriyle, inançlarının gereği olan tercihleriyle bürokraside yer almalarını, seçilmiş milletvekillerinin bile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sadece inançları gereği başörtüleri olduğu için sokulmadığı günleri dün gibi hatırlıyoruz. Türkiye'de bir taraftan kadın haklarından dem vuranların, kadınların kendi inandıkları kıyafetlerle gelmeleri konusunda ne kadar çifte standartlı oldukları, ne kadar ikiyüzlü oldukları da Türk siyasetinin unutulmaz sayfaları arasında yer almıştır. Çok şükür artık bu tartışma geride kaldı. Türkiye'nin her yerinde, devletin her bir biriminde başörtülü başaçık, hiçbir ayrım gözetmeksizin tam manasıyla kadınlarımız arasında bir fırsat eşitliği sağlanmış ve bu uygulamaya konulmuştur. Bundan dolayı büyük bir memnuniyet içerisindeyiz. Mecliste arkadaşlarımız burada. Artık hiç kimse kimin başının örtülü, kimin başı açık olduğuyla ilgilenmiyor bile. Üniversitelerde hangi hocanın başında başörtüsünün olduğu, hangisinde olmadığıyla kimse ilgilenmiyor. Ne hocalar ilgileniyor, ne öğrenciler ilgileniyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde başörtüsü takan generalimizin varlığı kimseyi rahatsız etmiyor, etmemelidir. Türkiye'de başörtülü valilerimizin olması, başörtülü savcılarımızın, yargıçlarımızın olması kimseyi rahatsız etmiyor, etmemelidir. Bu artık arkaik bir tartışmadır. Bu tartışmayla vakit kaybetmek, buna benzer fırsat eşitsizliğini ortaya koyacak olan teklifleri, düşünceleri bir şekilde ortaya koymak, gündeme getirmek Türkiye'yi 100 yıl, 200 yıl geriye götürmek demektir. Buna bu millet müsaade etmeyecektir. Hele hele Türk kadını elde ettiği bu kazanımların hiçbirisinden geri adım atmadan daha ileriye götürerek daha güçlü bir Türkiye toplumunu, Türk toplumunu inşa edecek. Türk kadını da bu toplumun öncü unsurları olarak yoluna devam edecektir. Bu vesileyle 5 Aralık 2024 90. Yılını idrak ettiğimiz Türk kadınının seçme ve seçilme yıl dönümü, hakkının kazanılması yıl dönümü dolayısıyla böyle bir törende sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şimdiye kadar bu meclis çatısı altında görev yapmış olan değerli kadın milletvekillerimizin fotoğraflarının yer aldığı sergiyi biraz sonra açacağız. Az evvel Sayın Bakanımla odada konuşurken söylendi. Bazı erkek milletvekili arkadaşlar demişler ki ya bizim niye resimlerimiz yok? Görüyorum ki salonda az sayıda erkek milletvekili arkadaşımız var. Buraya katılan milletvekili arkadaşlarımızın resimlerini de o sergiyi açarız bundan sonraki yıllarda. Tebrik ediyorum. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Milletimizin böylesine önemli bir dönüm noktasını idrak etmiş oldukları Türkiye demokrasisinin gelişme serüveninde Allah'ın izniyle çok daha güçlü, çok daha sağlam, çok daha kökleşmiş, çok daha kalıcı hale gelen bir demokrasinin inşa edilmesi için kadın erkek hep beraber mücadelemize devam etmeyi ve bu mücadeleden milletin karşısında yüz aklıyla çıkmayı Cenab-ı Allah nasip etsin diyor. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.